Samsun Atatürk Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar sevgiler. Mikrofonda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karaoğlu hocam ile bu yayında birlikteyiz. Hamdi Yıldırım U yirmi iki Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası finallerinde elli dört kilo finali. Kırmızı köşede Nilay Yaren Çam, mavi köşede Hamiyet Demirel karşısında. Maçın orta hakemi Ali Üre. Evet sevgili Zeki hocam, buyurun.
Evet, elli dört kiloda Türkiye Şampiyonası'na toplamda on altı sporcu katılmış. Kırmızı köşe Nilay Yaren Çam, İstanbul bölgesi sporcusu. Sırasıyla Giresunlu, Elazığ ve Mersinli rakiplerini yenerek finale çıkmış. Mavi köşe Hamiyet Demirel, Rize bölgesi sporcusu. O da Nevşehir, Ankara ve Trabzonlu rakiplerini yenerek finale çıkmış. Bu maçı kazanan elli dört kilonun Türkiye şampiyonu olacak. Her iki sporcumuza da başarılar diliyoruz.
Evet hocam, gayet güzel geçiyor maç. Her iki sporcu da birbirlerini şimdi şu anda deniyorlar.
Evet.
Evet, tecrübeli iki boksör maçını izliyoruz.
Kırmızı oldukça temkinli, fiziği de iyi, boy olarak onu kullanmaya çalışıyor, iyi de kullanıyor. Güzel.
Çok güzel boşaldı ve üzerine vurdu, evet.
Evet, güzel bir sağ kontra vurdu mesela.
Evet.
Akıllı oynuyor diyelim yani. Evet.
Mesafe, mesafe kontrolü çok iyi. Fentler gayet güzel. Mavinin yakın dövüşe girmesi lazım. Biraz daha kısa rakibinden. Fakat kırmızı köşeden Nilay Yaren Çam gayet uzaktan rakibini çok rahat kontrol ediyor.
Evet.
Girip geri çıkışı, çıkıyor ve onun yakın pozisyona girmesini müsaade etmiyor.
Gong'la birlikte ilk round sona erdi. Evet, e, mavi köşeden e, Hamiyet e, Demirel'i görüyoruz. Evet, e, beş sıfır karşı tarafa vermişler herhalde. Şimdi onun itirazını yapıyor.
Evet. Evet.
E, bu nasıl olur diyor, değil mi hocam?
Ama maç biz de öyle gördük.
Evet.
Yani
Evet, Gong'la birlikte ikinci round başladı. Evet, e, kırmızı, bütün kontrol kırmızı hocam. E, ilk roundda da kırmızıdaydı kontro-, kontroller.
evet yani neyse tabii şu an evet.
E, mavi vurmaya çalışıyor fakat vurama, vuramıyor farkındaysan bir türlü.
Ya olabilir yani.
Kırmızı çünkü o mesafeye sokmuyor. Bakın, e, kırmızının mesafe ayarları, kontrolü, bütün kontrol şimdi şu anda kırmızıda.
Evet, güzel bir çene altı aparkat soktu mesela.
Evet, vurdu ve çıktı.
Yani
Vurdu ve çıktı bak. Anca şimdi kırmızı yakaladı fakat yakaladı hemen anda sarılmaya başlıyor. Kırmızının da sıkıntısı o. Problem, pardon, mavinin sıkıntısı da o. Bak atakmış gibi görünüyor.
gayet rahat.
Kırmızı gayet kontrollü.
Ne güzel.
Hemen boşa alıyor. Gelen yumruğu boşa alıyor. Yani mavinin yapmış olduğu atak bir yerde boşa çıkmış oluyor. Evet, birlikte o maviden güzel vuruşlar var.
Evet, şimdi üç tane vurdu. Evet.
Güzel vuruşlar var maviden şimdi.
Üç tane net vurdu mavi.
Evet.
Yok. İki tane yedi şu anda.
Evet. Nitekim puanlar belirleyen yumruk vuruş sayılarıdır hocam. Evet, karşılıklı vuruşlar var.
Evet.
Bak güzel, o aşağıdan ve yukarıdan kırmızının vuruş var. Karaciğer vuruşu da vardı. Çeneye döndü hemen arkasından. Kombine, kombine vuruşlar da gayet e, göz dolduruyor yani.
Çok güzel maviden vuruşlar var hocam.
Yakaladı. Yakaladı. Bir sağa yakaladı.
Evet. Yani iyi yakaladı ama. Oo, çok güzel bir sağ direkt daha.
Evet.
Hamiyet'ten çok güzel iki, iki vuruş. Çok güzel. Fakat Hamiyet'in sıkıntısı girdikten sonra çıkamıyor hocam. Vurdun. Aa, çok güzel vuruşlar var. Parta kaldı sanırım. Çok güzel içeriden vuruşlar var. Sol direkt. Evet. Gong'la birlikte ikinci roundda sona erdi. Evet, sporcular e, şimdi şu anda son rounda hazırlanıyor.
İşte puan durumunu görebilsek. Bu round mesela mavi dengeyi sağladı. Ama puan durumunu göremiyoruz. Ama birinci roundda kırmızının, bence de kırmızınındı ama e, bu round mavi çok net vuruşlar yaptı. Dengeyi sağladı.
Yani beraberlik sağlandı diyebilir miyiz hocam? Biz yani bizim gördüğümüz bu.
Yani yani buradan görünüyor.
Ama puanları göremiyoruz.
Evet, göremedik.
Puanları görmüş olsaydık.
Yani bu round mavi daha iyiydi gibime geliyor. Yani bilemiyorum hakemler ne der ne yapar ama evet, mavi net vuruşlar yaptı.
Evet, güzel vuruş, çok güzel vuruşlar vardı maviden e, bu roundda. Her ne kadar kırmızı da kontrol et, etmeye çalışsa da.
Yani hocası birinci roundda itiraz etti, bağırdı, çağırdı ama birinci roundda kırmızı bence e, normaldi, netti yani kırmızınındı ama bu round çok maçlı yumruklar aldı.
Evet, gongla birlikte başladı son round. Evet, mavinin ataklarını görüyoruz. Çok güzel kombine vuruşlar karşılıklı. Evet. Çok klas hareketler hocam kırmızıdan. Girdik hemen sola döndü. Rahat bir şekilde boşaldı rakibini.
Evet, güzel bir manevraydı.
O karşılıklı vuruşlar bu arada e, yumruk aldı e, Nilay Yaren Çam maviden. Evet, mavinin de güzel vuruşları var hocam bu roundda da.
Evet.
Yani ilk rounddaki tutukluk yok mavide.
Yok, evet.
Kırmızı gene birinci rounddaki durumuna dönüyor yavaş yavaş. Aynı oyun stili.
Evet. Karşılıklı vuruşlar var. Mavi vuruş yapıyor fakat e, seri çıkmadığı için kaçarken yumruk alıyor hocam.
İşte karşılığını alıyor yani.
Şey, yumruğu vurdun orada bekleme. Çok girdiğin gibi aynı serilikte çıkman gerekiyor. Yani gittiği yerde kalıyor mavi. Bak kaldı. Kaldı. Anında yumruk alırsın oradan. Oo, çok güzel çene altı kırmızıdan.
O. Güzel.
Çok güzel teknik vuruşlar. Çok güzel teknik hareketler.
Kırmızı birinci rounddaki oyununa döndü.
Evet, çok güzel o kombine vuruşlar. Tıkır tıkır şıkır şıkır bak hocam girdi. Vuruşunu yaptı. Hemen de toparladı kendini. Hop. Kalma orada. Evet, Kong'la birlikte. Maç sona eriyor. Evet, mavi köşe pek memnun e, gibi görünmüyor hocam mavi köşe. Evet, mavi köşe ve memnun gibi görünmüyor puan durumundan. Dur bakacağız şimdi, göreceğiz. Evet, anonsu dinliyoruz birlikte. Evet, kırmızı köşede Nilay Yaren Çam elli dört kilonun şampiyonu oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.